Arazinin engebeli ve eğimli, bitki örtüsünün seyrek olduğu yamaçlarda görülen doğa kaynaklı afetlerden biri kaya düşmesidir. Ülkemizin fiziksel şartlarından kaynaklanan bu doğal afet belli bölgelerde sıkça görülür. 1950'den bu yana ülkemizde kaya düşmesiyle ilgili yaklaşık 3500 olay saptanmış ve bu olaylardan yaklaşık 20.000 kişi etkilenmiştir. Kaya düşmeleri için farklı önlemler alınabilir. Bunlardan bazıları: koruyucu bariyerler kurulması, tehlike bölgesinin eteğine hendek yapılması, düşürülemeyecek büyüklükteki blokların yerinde sağlamlaştırılması, tehlike arz eden blokların kontrollü olarak düşürülmesi, karayolu, tünel gibi tehlike bölgesinden geçen ulaşım hatlarının kapalı tüp içinden geçirilmesidir.